Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, Antalya'dan sizlere merhaba diyoruz. Ayağımızın tozuyla sizlere video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Piyasaları çok fazla takip edemedim. Ancak bugün borsaya baktığımızda borsada düşüş vardı. Niye düştük? Neden düştük? Şöyle baktığımda piyasalar arkadaşlar, ekonomik haberlere falan herhangi ciddi bir haber bulamadım. Borsa bugün 1.06 düştü arkadaşlar. 10.069'a kadar yukarıya kadar geldik. 9.962 ile aşağıya geldik. 9.997 puanla kapattık. İşin açıkçası baktığımızda sürekli 10.000 civarında olan bir endeksimiz var. Fakat sürekli düşen hisselerimiz var. Bunu anlıyorum. Bunun nedenini şöyle de baktığımızda 91.6 milyar TL'de bir işlem hacmi var arkadaşlar. Dediğim gibi sürekli 10.000 civarında geçen bir endeks ve düşen bir hisselerimiz var. Şimdi bir tweet okudum geçen günlerde. Akademik bir hoca işte bir portföy yöneticisine borsanın %90'ı psikolojidir demiş ve o akademik ünvanlı kişi buna katılmadığını, borsanın %90'ının <laughs> psikoloji olmadığını belirtmiş. Ben maalesef bu işin akademik tarafında değilim. Gerçek dünyada akademide dönen olaylar gibi olaylar dönmüyor. Savaşlar da öyledir arkadaşlar. Cephe, karargahta çok farklı planlar yapılır. Oysa cephede çok farklı olaylar cereyan eder. Şimdi ben o portföy yöneticisinin dediklerine katılıyorum. Borsanın %90'ı psikolojidir arkadaşlar. Diyoruz ya, bakıyoruz bir şirketin know-how'ını bilebilir misiniz? Bir şirketin içinde mesela Petkim. Bu işin içinde kimya var. Kullandığımız her üründe kimya var. Şu mikrofondan giymiş olduğum şu gömleği, içinde giymiş olduğum tişörte kadar, kullanmış olduğum şu gözlüğün şu etrafındaki siyaha, şu kullanmış olduğum kaleme kadar kimya ve plastik sanayi var. Petkim, petrokimya. Yani adam ürünü üretsin, satış hazır. Böyle bir firma zarar ediyor. Diyorum ya işte şişe cam. Bugün getirdikleri yere bakın. Kaça getirdiler şişe cam arkadaşlar? 38.46'ya getirmişler. 2.29. Satan satar. İstediğini yapsın. Ben alın, tutun, satın asla demiyorum. Ancak şirket 10 milyar dolarlık yatırım yapıyor. 10 milyar dolar. Şirketin değerine bakıyoruz ve bu yatırımlar 2021-2022'de start verildi. Şu an o yatırımların tam orta noktasındayız. Peki şirketin değerine baktığımızda 3.2, 3.3 milyar, 3 milyar 296 milyon 506 bin 611 dolar. Yapılan yatırımların 1/3'ü. Yani Nasrettin Hoca dedi, ciğer buysa kedi nerede, kedi buysa ciğer nerede? Yatırım buysa şirket nerede, şirket buysa yatırım nerede? Peki bunu nereye koyacağız Sayın Hocam?
Bunu nereye koyacağız? Şimdi baktığımızda defter değeri 0.66'ya gelmiş. Bilanço sezonundayız. Bilançolar geldikten sonra bu defter değeri 0.60'a kadar düşer. Şirket buysa bilanço nerede? Bilanço buysa şirket nerede? İşte burada açıklayabileceğimiz temel bir rasyo var mı sayın hocam? Yani borsanın %90'ı psikolojidir, psikoloji değildir diyorsanız samimiyetimle söylüyorum, borsada işlem açmamışsınızdır. Borsayı tanımıyorsunuz demektir. Tahtada öğrenciler anlattığınız <laughs> ders gibi işler gitmiyor. Bunu birisi bana açıklasın. Nasıl açıklayacağız? Kim açıklayacak? Şimdi dediğim gibi arkadaşlar o kadar absürt noktalardayız ki. Aslında baktığımızda çok böyle önemli bir haber de yok. Ne haberi var? Şöyle şirketlere bakalım. Bankalarda satışlar var. Mesela Koç Holding'de %2.01. Şimdi Koç Holding ve Tüpraş'ta ne var? Şimdi şu var arkadaşlar. Yani bugün zaten Anadolu Grubu Holding düştü. Çünkü Anadolu Grubu Holding niye düştü? Rusya'da Anadolu Efes, Anadolu Grubu, Şişe gibi şirketler arkadaşlar Avrupa Birliği Rusya'ya ekonomik yaptırımların süresini uzattığını belirtmiş. Bugün baktığımda evet. İyi bir şey değil. Avrupa Birliği Rusya'ya ekonomik yaptırımların süresini uzatıyorsa Şişe için elbette iyi değil. Anadolu Efes için elbette iyi değil. Anadolu Grubu Holding için elbette iyi değil. Lakin insan şuna kızıyor. Ey borsa, bu kötü haberi hemen anında görüyorsun, fiyatlıyorsun da bundan önceki iyi haberleri gördüğünde niye fiyatlamıyorsun? Yok efendim Moody's ne demiş? Moody's Türkiye'nin notunu pas geçmiş. Ya arkadaş pas geçti diye mi düşüyorsun Moody's düşüyor? Peki Moody's iki kademe not arttırdığında da sen düştün. Moody's iki kademe not arttırdığında sen borsayı yükseltmiş olsan bugün gene bu düşüşü anlayışla karşılarız. Sayın hocam, sayın profesör, bunları nereye koyacağız biz? Peki bunları ne yaptı ki biz ne yapacağız? Peki ne geldi arkadaşlar? Mesela bugün biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye ile Suudi Arabistan arasında 6 milyar dolarlık savunma anlaşmasının altyapısı hazırlandı. Sadece Hakan Fidan'ın gidip imzalaması gerekiyor. 6 milyar dolarlık içerisinde Kaan savaş uçağının birlikte geliştirilmesi, insansız hava araçları, yüksek irtifalı insansız hava araçlarının Suudi Arabistan'a satışı, Baykar ve diğer savunma sanayi ile ilgili sanırım Altay tankı da var işin içinde. Bunların Suudi Arabistan'a satışıyla beraber 6 milyar dolar az bir anlaşma değil bu. Ciddi bir anlaşma. Bunu gördüm borsa sayın hocam. Bu da görmedim.
Şimdi borsanın %90'ı psikolojidir demekle portföy yöneticisinin haklı olmuyor mu? Bence haklı oluyor. <laughs> Borsanın %90'ı psikoloji. Psikolojimizi sağlam tutmamız gerekiyor. Psikolojimizi sağlam tutamıyorsak ekranı kapatıp bu ekranlardan gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bugün iyi haberlerden bir tanesi neydi? JP Morgan. JP Morgan ne dedi? Dolar alım önerisini azalttı. Faizler inecek fakat faizler ineceği takdirde dolar eskisi gibi rally yapmayacak dendi. Çünkü neden? Çünkü hükümet biliyor enflasyon üzerinde reel politika faizi verecek. Biz burada 2 yıl car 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 anlattık. Ne anlattık? Biz akıllıyız ya. Onlar da çok fazla akıllı yok diyoruz ya. Efendim politika faizi enflasyonun üzerinde olması lazım. Enflasyonun üzerinde en az 2 puan, yarım puan, 1 puan verilmesi lazım. Altında veriyoruz. Ya zaten adamın istedikleri o. Zaten kontrollü bir devalüasyon yapıp Türkiye'nin ödeme dengesini sağlamaya çalışıyor. Peki şimdi nas yok mu? Versin adı şimdi 44.38 enflasyon indirsin 500 baz puan, 1000 baz puan indirsin. Faizleri %30'a indirsin. Niye indirmiyor şimdi? Ya işte böyle kendi cahil kafamızda, kıtıp <laughs> aklımızla sağa sola her yere nasihat ediyoruz. Değil hocam işte değil. %90'ı bu işin psikoloji ve uyanık olmak. Bugün öyle bir noktaya geldik ki borsa 1-1,5 milyon TL ile finansal özgürlük yapabilirsiniz 24 ay sonra. Ama bunu dedikçe kürekle ağzımıza vuruyorlar. Bunu dedikçe kürekle ağzımıza vuruyorlar. Ya arkadaş defter değeri 0.66'ymış işin. Bak ya piyasa değeri, defter değeri en ucuz kaç olmuş? Grafik ortada, bakabilirsiniz. Günün olumsuz haberi ne diyebiliriz arkadaşlar? Günün olumsuz haberi belki Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen konut satışları. Konut satışları beklentiye. Peki bu borsayı bu kadar düşürebilecek, yani %1.06 düşürecek, hisseleri böyle yerden alıp yere vurulacak kadar bir kötü bir gelişme miydi? Ya arkadaş beklenti Aralık'ta 669 bin adet konut satılması. Gelen veri 698 bin. %3.6 artmış. Bu kadar. Çok büyük bir şey de değil. Ha bu veri kötü bir veri. Bizi ne düşünüyor? İşte bu ay sonu Amerika'nın pas geçme ihtimalini arttıran bir veri. Zaten piyasalarda Amerika'nın bu ay pas geçmesini bekliyorlar. Peki Moody's öyle yaptı, böyle yaptı. Peki ayın 31'inde Fitch hadi diyelim not arttırması bile görünüm arttırsa. Ayın 31 Ocak'ta Fitch'in değerlendirmesi var. Bakın görünüm arttırsa borsa yükselecek mi? Yok, yükselmeyecek. Ama görünümü Allah korusun bir negatif yapsın. Arkadaşlar ben bunun tabii ki zor psikoloji. Ben size diyorum ya bu az bir boz değil.
Mortgage krizinde bazıları diyor ki Selçuk Bey 1,5 yıl sonra değil arkadaşlar. Kasım'da bu işin tam şeyi düşmeye başladı. Dibi bulduk. Kasım. Bakın dibi Kasım'da bulduk. Kasım'dan öncesini de söyleyebilirim. Ben tam dibi bulduğumu söylüyorum. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan'da, Mart'ın sonu Nisan'ın başında yukarıya gitmiştik. 6 aydı. Şimdi 7 ay. Zor bir süreç arkadaşlar. Kabul ediyorum. Zor. Çok zor bir süreç. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şu zaten şurada tutunuyor muyuz tutamıyoruz derken ikili tepe çalışır mı çalışmaz mı derken arkadaşlar sanki grafik daha iyi yukarıya gidecek gibi. Şurada bayağı bir bar vardı. Yukarıya <laughs> dönüp böyle bir 10.300 lira gidecek derken açılışta çok sert düşürdüler. Şu desteklerin hiçbirini bakın görüyor musun? Şurada belli zaten. Bakın burada kaç tane bar var burada. Ve sonra bir anda çok net bir satış geliyor. Ondan sonra kararsız bir mum. Bir daha satış. Şu 9991 çizdiğimiz yatay desteğin aşağına doğru geliyoruz. Ancak 9997 ile Allah'tan <laughs> şu 9991'in üstünde kapatıyoruz. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ben de bugün gün içinde bakamadım. Hareketli ortalama altına geldik. Sat sinyali ürettik muhtemelen. Şöyle bir bakalım. Yok, sat sinyali üretmemişiz. Şu altına gelmişiz ama sat sinyali aşağılarda duruyor. Şöyle bunun bir iğne uçlarını alabilir miyiz? İğne uçlarını alalım diyelim. Şöyle take wicks account diyelim. Acaba değişir mi şeyler? Yok, değişmiyor. Hala borsa ama şuralar kritik arkadaşlar. Yani 9942'ler buralar artık stop olmak gerekiyor. Stop olmayı çok sevmiyorum ama en azından işte 50.000 lotunuz varsa 5.000, 100.000 lotunuz varsa 10.000 lot, 9990 40'larda bir stop da koymakta fayda olabilir. Ancak bunu kırar demiyorum. Stopa da koyduğunuz malı arkadaşlar adamlar görüyor. Onu da söyleyeyim. Ne yapıyor? Bunu aşağıya getiriyor, kırıyormuş gibi yapıyor. Elinizden malı alıyor. Malı aldıktan sonra hop tekrar yukarıya doğru getiriyor. Şimdi sizden buradan malı görüyor ya, kademeleri görüyor ya, 10 kademe yazdığını görüyor adam. Buradan malı aldıktan sonra şurada koyuyor. Burada satacağını alacağını. Almayalım diyelim. Yukarıya gidiyor. Buraya getiriyor malı. Diyelim ki burada tekrar malı alıyorsun. Alıyorsun. Alınca da tekrar tak aşağıya doğru indiriyor. Yani adam burada da stop manyağı yaparlar arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.